Bugün müymüş duruşması? Karar çıktı yani. Yapma ya. O derece. Desene zengin oldu kadın. Hemen atıyorsun bana bir kopyasını. Çok sağ ol ya, borçlandım sana. Hemen giriyorum haberine.
Senin haberin var mıydı bütün bu olanlardan?
Vallahi müdürüm, öyle bir dosya gördüm gibi ama çok da emin değilim yani. Malum bu ara yoğunluktan.
Sizlerin altından o koltukları alıp gazetecileri oturtmak lazım. Çok daha işe yarayacakları kesin. O dosyayı alıp hemen buraya geliyorsun Emre. Hemen!
Canım.
Emre konuşmamız lazım seninle.
Hayatım sonra konuşalım. Benim acele merkeze gitmem lazım. Öğlen yemek yiyelim ha. Bizim orada ne dersin? Çok güzelsin bugün. Görüşürüz.
Kızımız bulundu. Hemen bu konuma gel.
İşte burada oturan adamın bir kızı varmış. E, adam da ölümcül hastaymış. Zeynep çatıya çıktığında bu mesajı da o adam atmış. Adam sahtekarmış yani. E, adam sizlere ömür. Hastanedeydi zaten o. E, çocuğu da devlet aldı gitti.
Benden nasıl saklar böyle bir şeyi? Elif bulunuyor, bana söylenmiyor. Kesin bu Sinan denilen herif kızımı da Zeynep'i de alıp kayıplara karıştı. Can da onların dümen suyuna girdi. Bol paraya da kavuştular.
Çok açım çok. Ucuz atlattık, bunu kutlamamız lazım. Sevdiğim her şeyi söyleyeceğim.
Emre önce bir konuşsak.
Hayatım konuşuruz. Bakar mısın?
Daha karar vermedik.
Sen iyi misin?
Emre, ben çok düşündüm.
Yürümüyor.
Ne yürümüyor?
Bu, yani biz. İlişkimiz yürümüyor. Kusura bakma.
Fulya ne oldu birdenbire? Hayır, daha ne kadar oldu da sen böyle bir karar aldın?
Özür dilerim.
Hadi seni evine bırakayım.
Gitmem ben o eve. Kaloriferleri falan arızalı. Hasta olmaya hiç niyetim yok.
İyi, ne yapalım? Tamir edilene kadar ben de kalırsın. Çıkalım.
Haberleri gördün mü?
Ne olmuş?
İçeride konuşalım.
Melis var ya, dediğin diziyi mutlaka izle. Efsane bir şey. Ben ikinci sezona başladım bile.
Can, baban gelmiş.
Can.
Aa, döndü demek.
Nasılsın Melis?
İyiyim Ahmet amca, siz?
Baba ne işin var senin burada ya? Ben daha uzun süre kalacaksın diye biliyordum.
Melis'ciğim seni daha fazla tutmayalım.
Git sen Melis, servisini kaçırma. Baba ben annemde kalacağım bir süre.
Tamam, problem yok. Annene bir evrak imza atmam gerekiyor. O yüzden geldim.
Tamam, sen ver bana, ben imzalatırım.
Hayır. İzah etmem gereken şeyler var. Yüz yüze olmamız şart.
Bir kafede falan buluşuyoruz o zaman, ben arayayım.
Saçmalama Can. İki dakika konuşup çıkacağım. Nedir bu gizem? Kimden ne saklıyorsunuz? Geç şu arabaya, evin yerini göster bana.
Olmaz baba, vallahi bak söz verdim anneme.
Can. Geç şu arabaya dedim. Bak herkesin içinde daha fazla kalbini kırmayayım.
Baba.
Hadi.
Gürcan abi sen git, ben babamla gideceğim.
Tamam, bir sorun yok değil mi?
Yok mu sorun? Şoförler möförler ha Can Bey?
Bittim ben, bittim. Bittim. Yani Ahmet'in öğrenmesi an meselesi. Hayır, o kadın benden ne istiyor anlamadım ki. Ben bile daha yeni öğrendim mahkeme kararını.
Sen kadının kafasını yardığını hatırlıyorsun değil mi?
Baba sen hemen çek şuraya, ben bir koşu gidip çağırayım anneme.
Çocuk mu var oğlum senin karşında? Ha? Ne saklıyorsunuz benden söyle.
Ya yok baba, tatsızlık çıkmasın diye dedim ben. Ayşe teyze, annem haber verir misin? Babam kendisiyle görüşmek istiyor. Çok önemli.
E, tamam. Siz burada bekleyin. Ben Zeynep Hanım'a hemen haber veriyorum.
Yani belki de Ahmet daha farkına varmamıştır.
Zeynep bazen çok fazla iyimser oluyorsun ya.
Zeynep Hanım, oğlunuz geldi babasıyla birlikte. Beyefendi sizinle görüşmek istiyormuş.
Ahmet mi geldi? Ah Can ah!
Baba dur, bekle. Gelir şimdi annem. Dur baba.
Sıktınız ama çekil önümden.
Ayşe Hanım siz hemen Sude'yi şey yapın lütfen.
Anladım efendim.
Vay vay vay. Ee, bir hoş geldin demeyecek misin? Vallahi şahaneymiş yeni çiftliğin hanımefendi. Bayıldım doğrusu, hayırlı olsun. Aa, Sinan Bey de buradaymış. Çok şaşırdım.
Anne vallahi benim bir suçum yok. Bak kendisi zorladı.
Can, geldin mi? Ya bilgisayara ben bir şey yükledim ama böyle garip bir şeyler oldu. Bir gelip bakar mısın?
Tamam sen git, içeri geleceğim ben.
Elif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.